Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki çektiğim videodaki mod tanıtımını yapacağım. Boxy Boo, Wither Storm ve Ağaç Adam'ın dönüşme modunun. Hadi başlayalım. Şöyle bakın. Bu ağaç adam ve şimdi bir sorun var. Bakın Boxy Boo da bak şöyle görün. Bakın şöyle. Bakın arkadaşlar, yüzü falan normal ama bakın. Bakın normal bir yer yürürken bakın ayakları içeri giriyor. Görüyorsunuz değil mi? Ayakları içeri giriyor. Bakın şurada göstereyim. Bakın. İçeri giriyor. Elleri de. İlla ki G modda olmanız lazım yani. Şöyle durmanız lazım onun için. Şöyle durmanız lazım. Böyle durun, gerçekçi görünsün istiyorsanız böyle durması istiyor. Ama hayatta kalmak istiyorsa böyle duracaksınız. Bakın bunun şeyi böyle. Ağaç adamın şeyi şöyle. Bakın, ağaç adam bakın böyle gözüküyor. Yürüyüş animasyonu yok. Neden anlamadım. Böyle yürüyüş animasyonu olmadığı için arkadaşlar. Wither Storm çok iyi arkadaşlar. Baksanıza şuna. Havada uçuyor. Çok en iyisi bu. Tabii uçabiliyorsunuz. Böyle G modda uçabilirsiniz. Hatta hayatta kalmadaysanız bile uçuyormuş gibi gözükebiliyorsunuz. Bakın. Şu an mesela ben şu an uçmuyorum. Bakın. Bakın uçmuyorum. Ama bakın azıcık havada. Bak. Bak şöyle ben çıkayım. Bakın azıcık havada. Çok iyi o yüzden arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Çok güzel. Bunun alım tarzlarını bir önceki videoda göstermiştim zaten. Arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bu böyle gözüküyor. Burada böyle. Bu da böyle. Bu da görünüyor işte. Şuradan alabiliyorsunuz. Orada göstermiştim zaten bir önceki videoda ama göstereyim dedim. Bir de arkadaşlar almak istiyorsanız, oradan almak istemiyorsanız bu direkt şuraya girerek şuraya böyle çalını en aşağıda bunları alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olup zil tuşunu açın ve yeni video çektiğim zaman haberdar gelsin. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.